Ünlü oyuncu Tolgahan Sayışman trafik kazası yaptı. Arabası takla atan Tolgahan Sayışman ölümden döndü. Ünlü oyuncu Tolgahan Sayışman geçen hafta bir iş görüşmesi için yakın arkadaşlarıyla beraber karayoluyla İzmir'e gitti. İkili dönüş yolunda Yalova civarında trafik kazası geçirdi. Sürücü koltuğunda oturan Tolgahan Sayışman'ın arkadaşı önlerinde kaza yapan başka bir aracı vurmamak için manevra yapınca araç takla attı. Tolgahan Sayışman ve arkadaşı aracın hava yastıkları ve takılı olan emniyet kemerleri sayesinde kazadan ciddi bir yara almadan kurtuldular. Olay yerine gelen polis ekipleri ve jandarmanın yardımıyla araçlar çekildi. Sayışman ile arkadaşı önce hastaneye kaldırıldı, ardından da özel bir araçla evlerine gönderildi.